Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bu diğer videolara kıyasla daha kısa bir video olacak. Bu videoda Collections modülündeki OrderedDict diye bir class var. Bunu anlatacağım. Ancak bu class hakkında çok söylenecek bir şey yok. Bunun sebebi ise Python üç ile beraber, yani Python iki versiyonundan üç versiyonuna geçtiği zaman Python içindeki dictionary aslında bu Collections modülünün içindeki OrderedDict ile aynı özelliğe sahip oldu. O yüzden hani Python üç kullanıyorsanız eğer bu Collections modülündeki OrderedDict'i kullanmanıza gerek yok artık. Ancak bunu burada göstermemin sebebi hala bazı insanların bunu kullandığını görebilirsiniz. Ve gördüğünüz zaman yani bu neymiş diye kafanızın karışmaması için ben burada size bunu göstermek istiyorum. From collections import OrderedDict. Evet, bunu siz import ettikten sonra yine normal dictionary oluşturuyormuş gibi O D olsun bunun adı da, OrderedDict diye bu dictionary'yi oluşturabilirsiniz arkadaşlar ve normal Python'daki dictionary gibi işliyor. Mesela A eşittir bir olsun, B eşittir iki olsun, O D C eşittir üç olsun arkadaşlar. Siz burada print O D dediğiniz zaman yine Python'daki dictionary gibi bir tane dictionary görürsünüz. Aynı şekilde siz bunu Python'daki dictionary gibi kullanabilirsiniz. Mesela for anahtar kelime değer in O D items print anahtar kelime virgül değer. Burada gördüğünüz gibi Python'daki dictionary'den hiçbir farkı yok bunun. Önceden farkı neydi diye sorarsanız eğer, Python ikide siz dictionary oluşturduğunuz zaman, yani mesela şu şekilde bir dictionary oluşturuyorsunuz diyelim Python'da. Ama Python iki kullanıyorsunuz diyelim. Burada siz mesela şunu yaptığınız zaman, yani yukarıda yaptığımızın aynısını yapıyorum ben şu anda burada. B eşittir iki, D, C eşittir üç. Siz bunu yaptığınız zaman Python bu elemanları dictionary'nin içine koyma sırasını, sıranızı önemsemiyordu. Yani siz burada ilk başta A'yı koydunuz, sonra B'yi koydunuz, sonra C'yi koydunuz. Ama Python ikide Python bunun sırasını önemsemiyordu. Bunların sırası rastgele oluyordu arkadaşlar. Ve siz bunlara erişim sağlamak istediğiniz zaman ilk başta A, sonra B, sonra C diye erişim sağlamıyordunuz da rastgele bir sırayla erişim sağlıyordunuz bunlara. Ee, o zaman işte OrderedDict'i kullanmak anlamlı oluyordu. Çünkü OrderedDict'te bu elemanları dictionary'nizin içine koyma sırası sizin koyduğunuz gibi oluyor. Yani ilk başta A'yı koyduysanız dictionary'nizin içine, burada siz for döngüsünde anahtar kelime ve değer değerlerine eriştiğiniz zaman bunların sırası sizin bu değerleri dictionary'nizin içine koyma sıranızla geliyordu. Yani bu örnek için bu for döngüsünde A, B, C. Çünkü neden? İlk başta A'yı koyduk, sonra B'yi koyduk, sonra C'yi koyduk. Bu Python ikide normal dictionary için böyle değildi. Mesela siz bunu Python ikide for döngüsüne koyduğunuz zaman bu dictionary'yi ne bileyim hani C, A, B gibi döndürebilirdi değerleri size. Siz bunu istemediğiniz zaman OrderedDict kullanıyordunuz Python ikide. Ancak burada da görebildiğiniz gibi Python üç kullandığınız zaman mesela şöyle döndürelim bunu da.
Ya şu döngünün aynısını kopyala yapıştır yapacağım, yapacağım buraya şimdi. Ancak burada O D items yerine D items yapacağım. Evet, burada gördüğünüz gibi yine A, B, C, yani burada koyduğumuz sırayla döndürdü bize elemanları. Mesela ben A'yı sonradan koysaydım eğer, A'yı en sona aldım şu anda. Burada gördüğünüz gibi B, C, A döndürdü şu anda. Yani şu anda Python üç ile OrderedDict, Python üçteki dictionary ile OrderedDict arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Ama bunu da bilmenizi istedim. Evet, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda Collections modülündeki Named Tuple diye bir tane class var. Bunu göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.